Tanımıyorum.
Şimdi bir e, rüya meselesi var, onu da söyleyeyim.
Kimdir o? Evet.
Bazı kayıtlar söz konusu.
Evet.
E, daha önce soruluyor hatırladığım kadarıyla Said Nursi'nin referansıyla rüya amel edilmez diyor ama o kayıtlarda da e, birinin iddiası şeklinde alıp işte Peygamberimiz şöyle demiş, tweet sayılarını ikiye katlayın, uygulayın diye orada ifadesi var.
Evet.
Bu rüya konusundaki gösterilen tavır e, İslami mi ya da e, doğru mu?
Şimdi rüyayla amel edilmez. Açık ve net. Bediüzzaman mesela yirmi sekizinci e, mektubun birinci meselesi doğrudan buna dairdir. Hatta rüyasını soran bir talebesine, yani Bediüzzaman bir kere nedir? Esas olarak iman mesleği tahkik mesleğidir. Ee, yani bu meslekte rüyayla amel edilmez diye ifade edilir. Ondan sonra ama rüyanın çeşitleri vardır. İşte e, şu bu filan gelir. Rüya-i sadıka var mıdır? Vardır. Ama orada dahi. Şimdi e, Haluk kardeşim gelip mesela şunu diyemez.
Yani peygamberin a, a, burada konu edilmesi
Ben e, rüyamda Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı gördüğümde bu beni bağlar. Ama bu, bu e, Haluk Uyut kardeşimi bağlamaz. Çünkü e, niye? Çünkü belki ben doğru aktarmıyorum. Belki yani çünkü rüya yorumlamada hususi bir şey var. Ben onu umumileştiriyorum. Belki hafızamda olduğu gibi kalmadı. Belki rüya e, sembolik bir şeydi. Ben sembol kısmını atlayıp olduğu gibi aldım. Yani bir yığın mesele var burada. Ki benim açımdan da e, eğer hani rüyaysa e, çok hususi bir şey olacak ama söyleyeyim. Ben e, ben de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hayatımda gördüysem, yaşadığım bir olay olarak söyleyeyim, Fethullah e, Gülen sayesinde gördüm. Açık söyleyeyim.
nasıl?
E şöyle, e, bin dokuz yüz doksan yedi yılının e, Ocak ayıydı yanılmıyorsam Hulusi Turgut'un bir yazı dizisi yayınlanıyordu. İşte Bediüzzaman'dan Fethullah Gülen'e şeklinde bir şey. Risale-i Nur hizmeti. Dün Bediüzzaman'da, bugün hani e, Fethullah Gülen üzerinden yürüyor. Bu ana fikir üzerinden orada yani Fethullah Gülen'le de söyleşiler vardı ve Fethullah e, Gülen'in şu manada bir beyanatı vardı. E, işte Türkler e, İslamiyet'i Araplardan e, öğrenmedi. İşte bizim Anadolu İslam'ımız var. Biz bu noktada Araplara da borçlu ve muhtaç değiliz e, anlamına gelecek e, bir beyanatı vardı. Ki bunun üzerine e, ben Bediüzzaman'ın e, yine mektubatta yapmış olduğu, e, on beşinci mektupta yapmış olduğu bir analiz e, üzerinden Ehli Beyt'in Emevilerle mücadelesini Bediüzzaman, e, Hazreti Hasan ve Hüseyin Emevilerle mücadelesini din ile milliyetin muharebesi olarak tanımlıyor. Niye peki? Şimdi Emeviler dinsiz miydi haşa? Dini bırakalım, milliyeti mi alalım diyorlardı.
Hmm.
Hayır. Yani Müslümanlar içerisinde Arapları birinci sınıf görüyorlardı, daha üstün görüyorlardı. Diğer Müslümanları ikinci sınıf görüyorlardı.
Hmm.
Yani bu şeyden hareketle işte bu beyanatı gördüğümde yani bu beni çok üzdü. Yani Müslümanlar içerisinde yani böyle biz Araplara muhtaç değiliz, ondan öğrenmedik, bizim İslam'ımız Anadolu İslam'ı daha iyi bir İslam'dır filan söylemi e, Yani e, Kur'ani mirasa, Nebevi mirasa, Ehl-i Beyt mirasına ve özelde Risale-i Nur terbiyesine, Bediüzzaman mirasına aykırı bir durum olduğu için ben de İslam'a karşı Türk İslam başlıklı bir yazı yazdım. Evet ve o yazıyı yazdığım e, yazıyı gecenin iki buçuğu, üçü bitirdim. Ondan sonra uyudum ve ben de e, yani rüyamda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. Ümmet e, işte bir e, Karaköy'den Beşiktaş'a sahil yolunda camiler, camilerde e, işte biri Karaköy'e doğru namaz kılıyor, biri e, Taksim'e doğru namaz kılıyor, öbürü e, Beşiktaş'a doğru namaz kılıyor. Sonra cemaat boşalmış, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam görüyorum. Arkada Hazreti Ali e, kıbleyi düzeltiyor. Çünkü her bir camide kıble şaşmış.
Hmm.
Yani e, milliyetini merkeze alan bir e, tutum ümmetin kıblesini şaşmasına yol açıyor. Yani ben de diyeyim ki o zaman ben de evet rüya ben de gördüm.
Bu, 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 bu rüyayı yorum.
Yani ben de böyle bir rüya gördüm. Yani burada yani Hoca Efendi çok güzel söylüyor. Aman maşallah peşinden gidelim. E, manası taşımayan tam aksine onun sergilediği bir e, yani tutunma e, dair e, bir şey. Yani o, o, o tutuma dair eleştiriyi e, teyit eden bir şey. Ben buradan hani bunun üzerine hareketle hı hı. E, bir şey ifade e, etmek istemiyorum özellikle. Ama misal bu beni bağlar. E, gene de söyleyeyim. Bu rüya benim için bir anlam taşar, beni bağlar. Ama zaten bir sorun. Eğer bir fikir, Haluk kardeşim benim için şu önemli. Bir fikir güçlüyse rüyaya ihtiyacı yoktur. Bir fikir güçlüyse kendisini rüyalar, bir takım mistik e, misyon yüklemeleri üzerinden kutsallaştırmaya ihtiyacı yoktur.
Yani bunlar hep araç olarak mı kullanılıyor?
Bir fikir, evet evet yani bu, bu tabloyu görüyoruz zaten. Yani zihinleri, iradeleri ipotek altına almak için, yani böyle bir insanları uhrevi bir şey, hı hı.
Almak için, insanları etkilemek için.
korku, endişeye sevk etmek için hı hı. E, bir e, araç olarak yine kullanıldığını e, görüyoruz. E, halbuki bu diğer taraftan bu düşüncenin ve acziyetini gösterir bence.
Peki.
Bir düşünce güçlüyse insanların e, selim bir fıtratla yaratıldığını hı hı. ve insanların hakikati görüp alabilir bir e, istidatta olduğunu kabul eder. Dolayısıyla kendisini herhangi bir kutsallaştırma ihtiyaç olmadan gönül rahatlığıyla ortaya koyar, ifade eder.
Peki.
Bu acziyet ifadesi bana göre.
Peki. Çok teşekkürler katkı ve görüşleriniz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Metin Kara.